Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, dün sizlerle işlerimden dolayı birlikte olamadık değerli arkadaşlar. Dün Merkez Bankası'nın faiz indirimi vardı, faiz kararı vardı. 100 bipslik bir faiz indirdi. 100 bips faiz indirimi ne demek? O gün değerlendiremedik ama bugün değerlendirebiliriz. Şu demek, ben faizleri indiremiyorum ancak indirmek için bir 100 baz puan indireyim diye kahvemiz de geldi arkadaşlar. Bugün borsada güzel yükseldi. Şöyle karşılıklı Türk kahvemizi de içelim ve değerlendirmemize devam edelim. Ve arkadaşlar yani 100 bips, aslında piyasanın beklentisi 100 bipsti. Benim beklentim 150 bipsti. Ancak 100 bips olması yönündeydi. Aslında indirmesi gereken faiz oranı da 250 bipsti. Bizim dilimizde tüy bitti. Anlayan anlar, anlamayan anlamaz. Altta kalanın canı çıksın ekonomisi. Altta kalanın canı çıksın ekonomisi olduğundan dolayı ne diyoruz biz? Bu faizleri indirmemiz lazım. Çünkü bu faizlerin yükü çalışanda, emekçide, ne bileyim üretende, sanayicide, işte hizmet edende, maaş bordroluda, emeklide, bunlarda bu faizin yükü. Bugün enflasyon nedir arkadaşlar? Bugün enflasyon kabaca %33. Verdiğimiz faiz oranı nedir arkadaşlar? İşte 40.5'ten 39.5'e indirdik arkadaşlar. Şöyle baktığımızda kabaca 6.5 puan net, yani 650 baz puan fazla faiz veriyoruz. Şöyle düşünmeyin arkadaşlar, 50 bips fazla faizin bile dünya kadar yükü var. Naci Ağbal olayını hatırlayın. Naci Ağbal %17'den %19'a 200 baz puan faizleri arttırdı ki o zaman da arttırması gerekli bir şeydi. Yer yerinden oynadı. Kıyamet koptu. 200 baz puan nasıl arttırırsınız diye. Bu operasyonu kime çektiniz diye gazeteler boy boy manşet attı. Şimdi 650 baz puan fazla enflasyon üzerinde faiz veriyoruz. Yine de Eylül enflasyonu ne geldi arkadaşlar? %3.23 geldi. Ha bundan sonra ne gelir bilemiyorum. Peki bundan sonra bugünkü piyasada ne vardı arkadaşlar? Şimdi iyi kötü biz bir faiz indirdik. 100 bips faiz indirdik. Tamam, bunu cebe koyduk. Bugün arkadaşlar neydi? İşte bugün mahkeme Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay davasına red cevabı verdi mahkeme ve artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin mutlak butlan olayını bitirdi. O zaman kim müracaat etti bilmiyorum. Yani çok da fazla ilgilenmiyorum. Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu mudur? Hatay Belediye Başkanı bilmem ne bilmem ne midir? İşte bu olağanüstü kurultay, genel kurultayın yanlış olduğunu, Özgür Özel'in yanlış seçildiğini ve bundan önceki kişinin de kayyum olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun atanmasıyla ilgili Mutlak butlan davasını açtıklarında bizim Borsa İstanbul %10 düşmüştü arkadaşlar. %10. Peki bugün baktığımızda evet bugün iyi. Bugün bu mutlak butlan davası bitti. Geriye ne kadarını aldık? %10'unu aldık mı? Almadık. Tavan olmuştu borsa. Bugün %3.14. Belki %3.5, %3.6'lara kadar çıktık ama işte ilk açılış borsada biraz yüksek bir bar açtık. Bu mahkemenin CHP kurultay davasının red cevabı önemesiyle. Ondan sonra yeniden satışlar geldi. Zaten hep böyle oluyor. Biraz önce de demiştim. Yükselirken böyle bir büyük bar açıyoruz. Sonra öğleden sonra tık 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 satıyoruz. Bir yükseliş bar açıyoruz. Tık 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 satıyoruz. Bu şekilde gidiyor. Peki gün içerisinde günün en yükseği neydi arkadaşlar sabah? 11.158 puana geldik. Aşağıda da gün içinde kapanışa doğru 10.662'ye doğru öğleden sonra vurduk. Ancak 10.941 puanla kapattık. Borsa İstanbul'da da şöyle baktığımızda rekor bir hacim vardı. 260 milyar 51 milyon 276 bin 750 TL. Gerçekten rekor bir hacim vardı. Ben bugün bazı sohbet odalarına baktım, dinledim. İşte bazı tweetler dinledim. Maşallah herkes bilmiş bugünkü ralliyi. Dün akşamdan yazmışlar emirleri, girmişler, almışlar sabah. Hepsi canavar gibi kâr etmişler. Arkadaşlar çoğu insan sosyal medyada, samimiyetimle söylüyorum, takipçi kasmaya çalışan yani tipler. <laughs> Yani fazla bir şeyin tipler. Yani öyle çok fazla gerek yok. Bizler nasıl yatırım yapacağız arkadaşlar? Ben şöyle söylüyorum. Ucuz bir şirket alacağız. Geleceğinden emin olacağız ve buraya yatırım yapacağız. Çökeceğiz. 2 yıl, 3 yıl bekleyeceğiz. 2-3 yıl içerisinde defter değeri zirveye geldiğinde bakacağız defter değeri neymiş, kaça gelmiş. Çünkü niye o kişi, o firma, o şirket bize defter değerinin minimumu, en düşüğünü yaşatmış. O zaman biz de peki diyelim ki en yüksek defter değerine gelmeden satmayacağız. En yüksek. Çünkü niye? En kötüyü görmüşüm ben zaten. Daha ne kötü olabilir? Pişmiş tavuk, işte ölmüş eşek kurttan korkar mı? Pişmiş tavuğun başına gelenler başımıza geldikten sonra neden korkacağız? Diyelim ki piyasa değeri, defter değeri aldığım şirketin zirvesi 2,5. Bize adam 0,40'ı yaşatmış. 1,5 olduğunda veya 1,30 olduğunda 1'e düşse defter değeri ne olur yani? Zaten 0,40'ı yaşamışız biz. O yüzden bundan sonra siz zaten şirkete inandığınızdan dolayı, geleceğine inandığınızdan dolayı, yatırım inandığınızdan dolayı, temettü gelirinize inandığınızdan dolayı bundan sonra onu düşünsün. Öyle bundan sonra denir ya, bundan sonra düşünsün. Bundan sonra işte İsrail düşünsün. Bundan sonra Amerika düşünsün. <laughs> Onun gibi arkadaşlar. Şimdi varsın bugün biraz uzun olsun. Şimdi bu şeyi söyledik arkadaşlar. Bugün aslında en önemli haberlerden bir tanesi globalde arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen Eylül enflasyon verisiydi.
Şimdi olaylar o kadar karışık ki mümkün olduğunca basit anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Amerika'da Eylül enflasyon beklenti altında geldi. Peki beklenti neydi? %0.4'tü. Beklenti 0.4 Eylül'de beklenirken 0.3 geldi Amerika'da enflasyon. Ve yıllık beklenti yıllıklandırdığımızda bunu %3.1 bekleniyordu Amerika'da, %3.0 geldi. Powell diyordu ki eğer %3'ün altında Fed başkanı sabit bir enflasyon olursa, %3'ün altında böyle kemikleşmiş bir enflasyon olursa faiz indirim sürecine başlarız diyordu. Evet, geldi artık %3'lerde de kaldı. Sanki böyle %3'lerde de duracak gibi. Ancak şunu söylüyorum ben. Bakın, Amerika'nın bilançosu 13 trilyon dolar. Dünyaya bir dolar yağmuru gelecek. Şimdi bu Amerika'da faizler %4.25, 4.5. 4.25, 4.5 faizi aşağı indirildikten sonra bir sağanak şeklinde dolar yağmuru gelecek globale. Ancak bizim buralardan, bu dolar yağmurundan nasiplenebilmemiz için siyasi riskleri minimalize etmemiz lazım. Belki bizim sesimiz duyuldu, belki duyulmadı, bilemiyorum. Bugünkü haber gerçekten çok iyiydi. Yani mahkeme Cumhuriyet Halk Partisi kurultay davasını reddetti. Zaten saçma sapan bir şeydi. Bu kadar ülkeyi germeye, bu kadar ülkenin dinamikleriyle oynamaya, bu kadar ülkeye maliyet yaşatmaya kimsenin hakkı yok. Ya arkadaş, Cumhuriyet Halk Partisi bırak kendi içerisinde halletsin kurultayını murultayını. Yani dışarıdan müdahale etmek, kayyum atamaya çalışmak veya şey yapmak, yani olayı germekten ve bu topluma ve maliyeye, para piyasalarına, maliyeye bedel ödetmekten başka bir şey değil. Geriliyor, CDS'leriniz yükseliyor. İşte ne oldu? Belki şu mutlak butlan olayı olmasaydı S&P bizim notumuzu yükseltecekti. En kötü ihtimal görünümümüzü yükseltecekti. Ne oldu? Adam pas geçti. Siyasi riskler gerçekten bedeli ağır olan riskler arkadaşlar. Umarım bunun devamı gelir. Hükümet tarafından bu siyasi gerginlikleri azaltma yönünde devamı gelir. Bırakın gerçekten herkes yarışsın. Herkes kurultayını yapsın, il başkanlığını seçsin, siyasetini yapsın. Ve ülke o zaman işte bu Amerika'da faiz indirimi olduğu anda dolar yağmurundan nasip. Aksi halde ne olur? Aksi halde o 13 trilyon dolardan 1 dolar dahi bize gelmez arkadaşlar. Ve globale baktığımızda arkadaşlar Trump gene esti gürledi bugün. Kanada ile tüm ticari faaliyetlerini durdurdu. Şimdi aslında Amerika'da enflasyon iniyor da bu çatlak Trump yapmış olduğu saçma sapan işlerle Amerika'da enflasyonu körükleyici işler yapıyor. Aslında şu an Amerika'da enflasyon 2.7'lere doğru süzülmesi lazım. Ancak sen sağa sola %100 gümrük vergisi koyarsan, sağa sola uluslararası ticareti durdurursan, komşularla ticareti bitirirsen bu enflasyonu arttırır. Çünkü niye sen oradan mal alıyorsun? Mal almasın, iç pazara yöneleceksin. İç pazara yöneldiğin zaman talebi arttıracaksın. Ancak arz o talep miktarında olmadığı için enflasyonu körükleyeceksin.
Yani sen eğer bu politikalara, uluslararası finans politikalarına devam edersen Amerika'da devalüasyonu zorluyorsun demektir. Nedir işte %3'ten %7'ye çıkar, %8'e çıkar enflasyon bir anda. Devalüasyon olur Amerika'da. İşte %7, onlar için bir devalüasyon. Bunu zorluyorsun Trump efendi. Bilemiyorum yani Kanada ile işte ticareti durdurdu. Ve aslında küresel piyasalar bu Kanada'yı görmedi ama küresel piyasalarda da bir rally oldu. Neden? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen enflasyon verisi sonrasıydı. Umarım bu Eylül ayı enflasyon verisi Amerika'dan gelen geçici bir veri değildir. Bunun devamı gelir ve Amerika'da enflasyon %2.9'lara doğru süzülür. Ancak Trump bu şekilde saçma sapan uluslararası finans politikalarına devam ettiği sürece bunun devamının gelme şansı düşük. Yani Çin'le siz %100 gümrük vergisi anlaşması yapıyorsunuz. Kanada'yla ticareti durduruyorsunuz. Meksika'yla uluslararası ticareti kısıtlıyorsunuz. Bunlar yanlış şeyler arkadaşlar. Yurt içine döndüğümüzde de iyi bir haber daha vardı arkadaşlar yurt içinde. Eurofighter görüşmeleri son derece olumlu gidiyor Almanya ile. Almanya da bu konuda çok pozitif. Bizi çok iyi bir sadık Amerika'dan sonra NATO müttefiki olarak görüyor Almanya. Ve Eurofighter'lar için de oldukça pozitifler. Eurofighter nedir? İşte F-35 olmaz, Eurofighter olur. Bence Eurofighter tabii çok teknik ve uzman değilim. Savaş uçağı uzmanı falan değilim ama Eurofighter'da bugün sanırım Avrupa'nın hava sahasını koruyan savaş uçakları arkadaşlar. Bence bu da olumlu bir haber olarak bugün gün içerisine düştü arkadaşlar. Şimdi şöyle bir grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi zaten bu CHP kurultay davasının haberiyle bam diye yukarıya doğru gittik. Nereye? İşte 11.090'ı biz burada çizmişiz. 11.090'ın üzerlerine kadar işte 11.158'e kadar yani iğne atmışız. Ondan sonra tık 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 aşağıya doğru süzülmüşüz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda hareketli ortalama epey aşağıda kalmış. Hareketli ortalamanın oldukça üstündeyiz şöyle. Şöyle baktığımızda da değerli arkadaşlar gayet de iyi yerlerde görüyoruz. Şu an Borsa İstanbul'da teknik olarak herhangi bir sıkıntı görünmüyor. İnşallah yolumuza devam ederiz arkadaşlar. Bu arada bilanço sezonunda aklımda ama son derece sönük ve cılız geçti de muhakkak. Borsa yatırımcısı bilanço takip etmek yerine işte dava takip ediyor, icra takip ediyor, butlan takip ediyor, karar takip ediyor, YSK'yı takip ediyor. Böyle hiç bizi ilgilendirmeyen, borsa yatırımcısı ilgilenmeyen, finans dünyası ilgilendirmeyen, tamamen iç siyasi ve hukuk malzemeleri olan yerleri takip etmek zorunda kalıyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.